Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Google Dijital Atölye hakkında bilgiler paylaşacağım. Google Dijital Atölye pandemi sürecinde insanların eğitimini ve ilgi alanlarındaki becerilerini sertifikalandırması, derslerini alması ve kariyerine, işlerine, CV'lerine artı katkı payı sağlayacak bir sayfadır. Şimdi Google Dijital Atölye'ye tıkladığımız zaman dijital dünyada işinize yarayacak beceriler edinmenizi sağlamanız hakkında size bir başlık atmaktadır. Burada Gmail hesabınızla oturum açarak öğrenmeye başlayabilirsiniz. Kendi bilginizi verdikten sonra sertifikalar almak için derslerinizi seçebiliyorsunuz. İstediğiniz hızda öğreniyorsunuz. Bilgisayar ve tabletinizden en sonunda da derslerinizi tamamlayın. LinkedIn profilinizi, CV'nizi güçlendirmeye yardımcı olacak sertifikanızı alın. Bu sertifikayı almak için sınavlara giriyorsunuz. Sınavlarda başarılı olduktan sonra sertifikayı online olarak ücretsiz bir şekilde size veriyorlar. Google Dijital Atölye'de örneğin işleyiş şekli, bütün modülleri tamamlayın, final sınavına girin, sertifikanızı paylaşın. Kazanabileceğiniz beceriler hakkında sizleri bilgilendirmek istiyorum arkadaşlar. Analiz ve veri içgörüleri. Yani Google Analytics giriş yaparak size kullanıcı verilerini nasıl toplayacağınızı, analiz edeceğinizi ve bunları nasıl uygun bir bilgilere dönüştüreceğinizi göstereceğiz. İşletme strateji olarak dijital pazarlama çalışmalarınızı iyileştirmek için net hedefleri nasıl tamamlayacağınızı ve izleyeceğinizi, kitleleri nasıl segmentlere ayıracağınızı ve verileri nasıl analiz edeceğinizi öğreneceğiz. İçerik pazarlama, potansiyel müşteriler için yüksek değerli içerikler oluşturarak, yayınlayarak marka bilinirliği ve dönüşümleri nasıl arttıracağınızı öğrenin. Görüntülü reklamcılık, görüntülü reklamlarınız için doğru kitlelere reklam ağlarını ve stratejileri belirleyerek internette fark edinin. En önemlisi de e-ticaret. Bir işletme mi kurmak istiyorsunuz? Ürünlerinizi pazarlama yöntemi artık internet üzerinden daha hızlı bir şekilde yapılmaktadır. E-ticaret, online mağaza oluşturmak, internette etkili satış yapmak ve kullanıcı deneyimini optimize etmek için ihtiyacınız olan tüm stratejiler ve araçlardır. E-posta ile pazarlama, yanıtların izlenmesi, basit açılış sayfaları oluşturma ve A/B testi kullanılması dahil e-posta ile pazarlamanın temellerinde uzmanlaşın. Yerel pazarlama, bu da bizim Türkiye'nin ekonomisinde çok önemli bir gelişme olması için En büyük kazanabileceğimiz becerilerden birisidir. Yerel dizinleri mobil pazarlamayı kullanarak ve bölgenizde yapılan aramalarda yerinizi alarak yakınınızdaki potansiyel müşterilere ulaşın ve onlarla etkileşim kurun. Mobil, evet, dijital teknolojide en önemli, internetin var olduğu süreçten beri yaşadığımız bu dönemde mobil siteler ile uygulamalar arasındaki farkı öğrenin ve en etkili mobil SEO ve reklam stratejilerini geliştirin. SEM, SEO, sosyal medya, doğru sosyal ağ sitelerini nasıl belirleyeceğinizi, kullanıcıların hoşuna gidecek içerikleri nasıl oluşturacağınızı ve başarınızı nasıl ölçeceğinizi öğrenin. En önemlisi de video. Online stratejiye nasıl video entegre edeceğinizi, uygun bütçeli video reklamları nasıl oluşturacağınızı ve bunları doğru insanlara nasıl ulaştıracağınızı keşfedin. Web optimizasyonu kazanabileceğiniz bir beceri daha. İş hedeflerinize ulaşmanıza ve daha iyi online kullanıcı denetimini oluşturmanıza yardımcı olacak doğru dijital kanalları belirleyin. Bu sayede kendinizi geliştirebilirsiniz. Dijital dünyada gerçekten bu şekilde bünyemize yardımcı olacak araçlar. Wix, GoDaddy web sitesi tasarlayabilirsiniz. Sitenizi test ettirebilirsiniz. Test My Site ile konsolda aranabilirsiniz. Buradaki pazarlama reklam araçlarından birkaçı Google Ads, Yandex Reklam, Twitter Reklam, Facebook, LinkedIn. Bu şekilde Google Dijital Atölye derslerinizi, kendinizi geliştirmek istediğiniz dersleri alarak verdikten sonra derslerinizi sertifikanızı alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Google Atölye'yi tanıttım. Sizlere faydalı olacağından eminim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.